كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nahmeduhu ve nusalli ala Resulihil kerim. Muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek azdır. Bizleri Müslüman bir ülkede, Müslüman bir anadan, Müslüman bir babadan dünyaya getirdi. Bugün burada toplanmamızın sebebi Hatice teyzemizin vefatı sebebiyledir. Rabbim Celle Celaluhu kabrini cennet bahçelerinden bir bahçelesin. Amin. Seyyiatlarını mahveylesin, hasenata tebdil eylesin. Amin. İnşallah ruhuna hediyelerimizi az önce gönderdik. Tekrardan göndereceğiz. Ama şimdi bize burada düşen görev ne? Şimdi Hatice teyzemiz inşaallahurrahman Rabbimiz Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir hayat yaşadığına biz hüsnü zan ediyoruz, şahitlik ediyoruz. Ben şahsım olarak namaz kılarken de gördüm, zikir çekerken de gördüm, ibadetini yaparken de şahsım olarak ben şahitliğimi ederim. Gönül rahatlığıyla sizin de bu şahitlik edeceğinize eminim. Şimdi biz diyoruz ki Hatice teyzemiz inşallah kabri cennet bahçelerinden bir bahçe olacak. Peki bizim ahvalimiz ne olacak? Şimdi estaizu billah bismillah. Kullu nefsin zâikatul mevt. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Her canlı, her nefis ölümü tadacaktır. Bugün gitti biz musalla taşında yazıyordu. Hepimiz gördük. Her canlı ölümü tadacaktır. Bugün Hoca Efendi, Allah biliyor, çok hoşuma gitti. Çok güzel konuştu. Hoca Efendi'nin orada konuştuğu ayeti kısaca biz de bir tekrar edelim. Çünkü insan unutkandır. Maalesef unutuyoruz bazı şeyleri. Şimdi cennetlikler cennete, cehennemlikler cehenneme girdikten sonra Allah Celle Celaluhu aradaki perdeyi kaldıracak. Evet arkadaşlar, şu anda nasıl ki biz telefonumuzla Amerika'daki biriyle görüntülü konuşuyoruz ya. Ya buna eskiden olsa ya bu nasıl olur derdik değil mi? Ama şimdi çok basit bir şey artık. Aynen öyle. Bütün cennetler cennete, bütün cehennemlikler cehenneme girdikten sonra yani sağa sola geçiş yok. Perde kalkacak. Cennetlikler diyecek ki cehennemdekilere, siz ne yaptınız da, yani Türkçesi ne halt ettiniz de buraya girdiniz. Ne diyecekler? En başta biz namaz kılanlardan değildik. Bak bugün Hoca Efendi musallanın başında söyledi. Tezkiye konuşmasında. Ne dedi? Biz namaz kılanlardan değildik. Bugün memleketin ahvaline baktığımız zaman namaz kılma oranı %10, %15. Peki Allah Celle Celaluhu Kıyamet suresinde Estaizu billah bismillah fela saddaka ve la salle velakin kezzebe ve tevelle derken bu ayet Ebu Cehil'e indi. Ebu Cehil kimdir? Allah Celle Celaluhu'nun en büyük düşmanlarının başında geliyor. Ebu Cehil'e hitap ederken Allah Celle Celaluhu diyor ki namaz kılmadı.
Ebu Cehil'e diyor namaz kılmadı. Peki biz şimdi Müslümanlar olarak namaz kılmıyorsak, peki biz namaz kılıyorsak etrafımızdakiler namaz kılmıyorsa ne yapacağız? Bak işte bir daha ayeti baştan alalım. Ne diyor Allah Celle Celaluhu? Onlar birbirine diyecek ki ayette geçer bu. Onlar soracak ya ne yaptın da buraya girdin? Ya ne iş yaptın? Nasıl bir günah işledin? İlk cevap biz namaz kılmıyorduk. Sonra ne geldi ayette? Onlar dedi fakiri, yoksulu gözetmez. Ancak kendileri yer. Bugün ortalıkta millet acından kırılıyor. Ekonomik kriz neyse ne, her şey sebep. Biz onları konuşmuyoruz. Bugün Afrika'da kadınlar çoluğuna çocuğuna yedirecek yemek bulamıyor arkadaşlar. İyi dinleyin burayı. Kadın ağacın yapraklarını almış. Bildiğiniz normal bir ağaç. Onu eziyor. Suda kaynatıyor. Çocuğuna yemek diye yediriyor. Bu bize zaten yeter. Bizim yediklerimiz, bizim içtiklerimiz, bizim çöpe attıklarımız zaten bize vebal olarak, günah olarak yeter. Fakire fukara bakıyor muyuz? Bakıyoruz kardeşim, sadaka veriyoruz. Sadaka veriyorsan bu kadar aç niye? Bu kadar yoksul niye var? Bugün bütün Müslümanlar zekatını, sadakasını hakkıyla verse dünyada hiçbir tane fakir kalmıyor. İstatistik bu. Kafadan konuşmuyoruz. 3. Boş işler peşinde koşanlarla beraberdik. Boş işler. Hep dünya meşgalesi. Maçtı, haçtı, toptu, işte PlayStation'dı, kafeydi, bilardoydu. Nerede boş iş var? Nerede Allah Celle Celaluhu razı olmadığı iş var? Malayan iş yani. Ona boş iş deniyor. Dünya işi, boş iş. Ne Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir iş ne de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın razı olduğu bir iş. Arkadaşlar ölüm haktır. Her canlı ölümü tadacaktır. Sümme ileyna turcaun diyor Allah Celle Celaluhu. Sonra bize döndürüleceksiniz. Peki bu ahvalde yaşayanlar, namaz kılmayanlar, sadaka vermeyenler, dünya işlerinde koşanlar, boş işlerde akşama kadar dükkanda yoğunuz kardeşim, müşteriden başımızı kaldıramıyoruz diyenler, müşteriden fırsat olmuyor diyenler, o kişiler öldüğü zaman, o zaten daha ölürken Azrail aleyhisselam ve 500 tane yardımcı meleği gelecek. Ona gideceği yeri sol kanadından gösterecek. Bak diyecek, cehenneme gidiyorsun. O kişi gideceği yeri gördüğü için tabutta daha çığlık atmaya başlayacak. Ne olur beni götürmeyin diye bas bas bağıracak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki eğer diyor siz o kabirden, o tabuttan gelen çığlıkları duysaydınız herkes olduğu yere düşer, korkudan ölürdü. Bak bayılır değil ha, ölürdü. Öyle çığlık atıyor ki diyor ölü. Niye? Niye çığlık atıyor? Çünkü ömrü boyunca namaz kılmadı, oruç tutmadı, zikir yapmadı, sohbete gelmedi. Güzel ahlak üzere bir hayat yaşamadı. Nerede boş iş var, nerede dünya işi var? Tabii ki de dünyaya çalışacağız. O ayrı mesele. Dünya için çalışacağız ama kardeşim biz tam tersini yapıyoruz. Bugün ölecekmiş gibi ahiret için, hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışmamız lazım. Yani biz komple dünyaya eriyoruz.
O tabuttan öyle çığlıklar, öyle çığlıklar gelecek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki o çığlığı diyor cinler ve insanlar harici bütün canlar duyar. Çünkü eğer biz duyarsak zaten korkudan öleceğiz. Öyle bir hayat. Duysak imtihan kalmaz. İşte ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu bize bildiriyor. Biz namaz kılıyoruz elhamdülillah, tamam. Sen diyorsun ki bana niye bunu anlatıyorsun? Ben namaz kılıyorum, sadaka veriyorum. Peki senin etrafında yok mu bozuk adam? Var. Estaizu billah, bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'rufi ve tenhevne anil munkar ve tu'minune billah. Ayet. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz diyor Allah Celle Celaluhu. Bak Hazreti Adem'den kıyamete kadar çıkan ümmetlerin en hayırlısı. Sebep ne? Te'muruna bil ma'rufi ve tenhevne anil munkar. İnsanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz. Bugün burada duyduklarınızı namaz kılmayan eşinize, dostunuza, çoluğunuza, akrabanıza anlatmak zorundasınız diyor. Ben demiyorum. Allah Celle Celaluhu diyor. Bir kimse emri bil maruf yapmazsa, burayı iyi dinleyin mübarekler. Bir kimse emri bil maruf yapmazsa, yani insanlara iyiliği emredip kötülükten nehyetmezse, Sırat Köprüsü'nde 7 durak var. Her durak 1000 sene. 1000 sene. Emri bil maruf yapmayan kişi, yani sen bugün burada bunları duydun ya, hiç umurunda olmadı. Oralı olmadın, gittin yattın aşağı. Heh. İşte bu adamlara söylüyoruz. Sırat Köprüsü'nde 1000 sene. 1000 sene derken bizim dünyanın 1000 senesiyle dünya senesince 1000 sene Allah Celle Celaluhu'nda bir gün. Buranın 1000 senesi oranın bir günü. 7000 sene Sırat Köprüsü'nde tutuklanacak. Kımıldayamayacak. Niye? Emri bil maruf yapmadı diye. E şimdi bak her gün cenazeler kalkıyor. Her gün belediye yetişemiyor. Mezar yeri kalmamış İstanbul'da. Atıyorlar İstanbul'un dışına. İstanbul'un içinde kalmadı. E gidiyorlar işte. E bunların çoğu bunları bilmiyor. Ama bilmiyor, adam suçu bize atacak. Mahşer günü bütün kafirler yakamıza yapışacak. Bütün namazsızlar yakamıza yapışacak. Sen sohbete gidiyordun, sen namaz kılıyordun, sen bir şeyler biliyordun, bana söylemedin. Bak ben kafirdim, Allah'ı inkar ediyordum. Sen Müslümandın, keyfin yerindeydi. Namaz, abdest, sohbet. Oh! Ben burada Allah'ı inkar ettim, ben burada peygamberi inkar ettim. Sen bir kere bana gelmedin, bir kere beni dert etmedin, bir kere beni fikretmedin mi diyecek. Gel bakayım buraya. Kafirler yakamıza yapışacak be. E nasıl yapacağız? O tabuttan gelen korkunç çığlıklar. Aman ya Rabbi. İşte biz diyoruz ki kimse o tabutta çığlık atmasın. Herkes ne desin? Beni çabuk götürün. Bir de diğer zümre var. Namazlısı, abdestlisi, düzgünü, oruçlusu, ahlaklısı, terbiyelisi, sadakasını veren, orucunu tutan ne diyecek? Beni çabuk götürün. Niye? Azrail aleyhisselam ona geldiği zaman sağ kanadından bak dedi, sen buraya gideceksin. Cenneti gördü. Hatta şöyle geçer hadis-i şerifte. Mesela adam öldü. Dediler ki işte Almanya'dan, Fransa'dan, İtalya'dan akrabası gelecek. 2-3 gün bekletelim. Adam cennetlik gideceği yeri gördü. Adam diyor ki o bekletelim diyenlere beddua okuyor. Allah sana lanet etsin, niye beni tutuyorsun diyor. Beni gömün çabuk.
Beni gömün ki ben diyor cenneti gördüm, oraya gideceğim. Bırak diyor İtalya'dan geleni. Bırak diyor Fransa'dan geleni. Ne yapacağım ben onu diyor. Beni gömün. Bir tarafta bu adam. Öteki tarafta? Öteki taraftaki bozuk adama ne olacak? Diyecekler hadi bunu çabuk sabah öldü daha öğlene bırakmadan gömelim. O çünkü cehenneme gideceğini görünce diyecek ki Allah belanızı versin. Beni niye gömüyorsunuz? Beni gömmeyin. Beni sakın gömmeyin. Bak bir tarafta kötü adam lanet okuyor. Beni gömmeyin diye. Öteki tarafta iyi Müslüman beni çabuk gömün diyor. Allah sizi kahretmesin diyor. Çabuk gömün beni, çabuk. Ahvale bak. Peki Allah için sorun. Bunu vicdanınıza, kendinize bir sorun, o kalbinize, yüreğinize bir sorun. Hangisinden olmak istersiniz? Kendi kendinize sorun bunu ya. Bu soruyu her Müslüman kendi kendine sorsun. Azrail Aleyhisselam geldiği zaman 500 tane yardımcı melek gelecek. Burayı iyi anlayın ha, tek başına gelmeyecek. Ayak ucundan başlayacak. Can var ya, ruh. Her kıl dibinden ruh çıkacak. Bir rivayette bozuk adamların canı nasıl çıkacak biliyor musunuz? 500 tane kılıç darbesinin aynı anda adama saplanması. 500. Başka bir rivayette namazsız adamın ölüm şekli, onun diyor canı öyle bir çıkacak ki sanki diyor onun diyor boğazından ağzından koca koca bir gövde dikenli bir ağaç çıkıyormuş gibi öyle acı çekecek. İşte nasıl yapacağız? İşte bunları anlatmak zorundayız. Biz bunları anlatmazsak etrafımızdakiler yavaş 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 hepsi cehenneme doğru yuvarlanır gider. O çok sevdiğimiz çocuğumuz, o çok sevdiğimiz karımız, o çok sevdiğimiz anamız, babamız. Anamı ölürüm, babamı ölürüm, canım anam, anam babam namaz kılmıyor, mübarek adam. Çocuğum benim bir tane her şey, çocuğun namaz kılmıyor. En sevdiğim arkadaşım, ben bu adam için ölürüm diyorsun. Sen namaz kılıyorsun, adam namaz kılmıyor. İşte biz diyoruz ki bu adamların tabutu güzel olsun. Vicdanlara sesleniyoruz. Vicdanınıza sorun. Amel defterini sağ elinden almak isteyenlerden misiniz? Yoksa amel defterini sol elinden almak isteyenlerden misiniz? Ve üçüncüsü ne biliyor musunuz arkadaşlar? O kişinin diyor bir sağ elden var bir de sol elden ama üçüncüsü de var. O adamın diyor amel defteri sırtından içeri sokulacak, kaburgalarını parçalarak göğsünden çıkacak. O adam da cehennemlik. İşte bunları konuşmamızın tek sebebi diyoruz ki güzel Müslüman olalım, düzgün Müslüman olalım. Bizim de arkamızdan insanlar iyi adam desin, güzel adam desin. Bir cenaze geçti. Dediler ki iyi adam, güzel adam, hoş adam. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki vecebet. Peşine bir cenaze daha geçti. Ya kötü adam, bozuk adam, şöyle adam. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki vecebet. Hazreti Ömer dedi ki ya Resulallah ilk cenaze geçti, vecebet dediniz. İkinci cenaze geçti, yine vecebet dediniz. Dedi ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk cenaze geçti. Cemaat, onu görenler onu övdü. İyi adam, hoş adam, güzel adam. Ona dedi cennet vacip oldu, vecebet. Diğer cenaze dedi. Dediler ki bozuk adam, kötü adam, işte namazsız, abdestsiz, şöyle adam. Ona dedi cehennem vacip oldu.
Arkamızda güzel şahitler bırakalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki siz Allah'ın yeryüzündeki şahitlerisiniz. Arkanızda güzel şahitler bırakın diyor. Allah Celle Celaluhu bizi uyarmak için bir rivayette 124 bin, bir rivayette 224 bin peygamber gönderdi. Eğer biz buradan bir şeyler çıkartıp kendimize, vicdanımıza muhasebe yaparak, kendimizi düzeltmeye çalışarak bir şeyler eğer yapmayacaksak gerçekten ama gerçekten sonumuz, ahvalimiz perişan olur. Hepimiz elhamdülillah bir daha söylüyorum Müslümanız ama biz maalesef bugün Müslüman gibi yaşamıyoruz. Bu laf ağır gelebilir ama kusura bakmayalım. Namazlar bozuk, abdestler bozuk, ilimler yarım. Bugün baktığımız zaman camiler boş, cemaat boş, namaz kılanlar nasıl kıldığını bilmiyor. Fazla uzatmanın alemi yok. İşin özü şudur. Her canlı ölümü tadacaktır. Mesele adam gibi ölmek. Abdestli ol, abdestli öl ki cenazene Cebrail aleyhisselam gelsin. Bak ne güzel bir şey. Abdestli ölenin cenazesine Cebrail aleyhisselam geliyor. Şehit olarak ölüyor. Peki bugün ümmet abdestsiz geziyor. Bırak şeyi, boy abdesti yok adamda. İşte biz bu insanlara ulaşacağız. Bakın elhamdülillah biz buraya Allah için geldik. Bu bir sünnettir. Cenaze evine taziye gitmek sünnettir. Elhamdülillah bu bile ayrı bir şeydir. Ama bundan bir haber olanlar var. Namazdan, abdestten habersiz olanlar var. Estaizu billah, bismillah. Ayet okuyoruz, bitiriyoruz. وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Allah Celle Celaluhu diyor ki içinizden insanlara iyiliği emreden, kötülükten nehyeden ve hayra çağıran bir zümre bulunsun. Bak ayettir bu. Biriniz bunu yapsın diyor. Ve diyor kurtuluşa ermiş olanlar onlardır. İnsanları Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve ben de Müslümanlardan bir Müslümanım diyenden başka daha güzel sözü kim olabilir diyor. Bak ayet. Estaizu billah bismillah. Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile salihen ve kâle inneni minel müslimin. İnsanları Allah'a çağıran. İnşallah niyet aldık mı hepimiz? Niyet aldık. Hepimiz bu sünneti yapacağız. Kardeşim namaz kıl. Kardeşim ölüm var. Kardeşim ahiret. Var bak, hesap vereceğiz. Salih amel işleyen. Salih amel sadece namaz değildir. Namazı adam gibi. Abdest adam gibi. Ve ben de Müslümanlardan bir Müslümanım. Biz bunu yapacağız ama kendimizi bir şey zannetmeyeceğiz. Sıradan bir Müslümanım. Benim işim bu. Peygamber mesleği. Bugün hepiniz, çoğunuz meslek sahibisiniz. Çoğunuz da babadan kalma. Ne diyor? Baba mesleği be kardeşim. Kendine gurur duyuyor değil mi? Baba mesleği. Emri bil marufta peygamber mesleği.
Bu işi yapan kardeşim peygamber varisidir. Peygamber mesleği yapıyordur. Rabbim Celle Celaluhu bu mesleği hakkıyla yapanlardan etsin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu Hatice teyzemize rahmetiyle muamele etsin. Amin. Ruhuna buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesiyahu ilmullah. Allah, Allah, Allah. Celle celalike ya Rabbel alemin. Ya Rabbi kabrini cennet bahçelerinden bir bahçeyle. Amin. Seyyiatlarını mahveyle. Amin. Hasenata tebdil eyle. Amin. Ya Rabbi münker nekirin suallerine tez zamanda cevap vermeyi ona nasip eyle ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eyle. Ya Rabbi Hatice teyzemizi Hazreti Hatice validemizin isminin hürmetine affeyle ya Rabbi. Hatice teyzemizi Hazreti Hatice validemize komşu eyle ya Rabbi. Hazreti Ayşe validemize komşu eyle ya Rabbi. Hazreti Meryem validemize komşu eyle ya Rabbi. Hazreti Asiye validemize komşu eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Dualarımızı kabul eyle. Dualarımızı kabul eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve ala ali kulli necmane velhamdülillahi rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Buraya gelen, sohbeti dinleyen, el açan tüm ümmeti Muhammed'in geçmişine ruhlarına ve özellikle Hatice teyzemizin ruhuna El Fatiha.